Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunlara devam ediyoruz derken bugün oynayacağımız oyun Marvel and D C oyunu. Bir dakika, suya düştüm. Evet. Marvel and D C. Bu oyunda karakterler falan seçebiliyoruz. Aa, emotes yapamıyor muyum? Evet arkadaşlar, mesela size göstereyim. Bir tane e, size geldiği zaman siz de Iron Man'seniz buna havadayken çarpı iki combo yapıp öldürebilirsiniz. Böyle bir oyun oynayacağız bugün. Dünyanın en saçma oyununa hoş geldiniz. Belki saçma değildir ama hani saçma. Evet, saçma oyunları niye çekiyorum o zaman diyebilirsiniz. Flash'sın abi, niye hızını açmıyorsun derken öleceğiz zaman işte. Evet oradan. Evet arkadaşlar, bugün bu kaleyi koruyacağız. Bu kaleye eğer giren olursa içinden geçeceğiz. Tabi Superman ve Thor hariç. Çünkü bu makine Thor'u falan çek geç, yani öldüremiyor. Neyse, zaten bugün hep Demir Adam'da kalmayacağız. Bugün sizlerle beraber Spiderman'da olacağız. Spiderman. Ya bak, orada bir yerdesiniz işte, biliyorum. Orada bir yerdesin işte. Neredesin? Hoppala. Bunu öldürmek zor şimdi. Yani yalan olmasın, bunu öldürmek zor. Ama teke tek de gelebilirsin. Bak, en sevdiğim silahımı açacağım. Sana M yüz on iki füzesi soktum. Al. M yüz on iki füzesi istediğin için sana da verdim. Hadzo. H, H A O O D Z. Sana o füzeyi verdim. Sadakasını veriyorum işte, bakın. Bu tarz değişik oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kasmen neden gelmiyor? Biraz üşeniyorum gibi bir şey onda. Neden? Çünkü arkadaşlar çekimini yapmak bir saat iki saat falan sürüyor. Video kötü oldu mu mesela, videonun ses kaydı açılmamış mesela. Ee, o bir iki saatlik videonun sadakası gitmiş olacak derken bir demir adam daha gelmiş. Kaç kilo alacağız bilmiyorum ama bugün sizlerle beraber ee, değişik şeyler yapacağız. Mesela demir adamla suya girersek ne olur? Demir adamla suya girerseniz demir adam suda yüzer. Evet, çok güzel bir şey. Ee, biz ana karaya bir geçelim bence, değil mi? Hadi ana karada görüşürüz. Evet arkadaşlar, ana karaya geldik. Ee, şimdi ne yapacağız? Tabii ki de Spiderman'ı öldüreceğiz. Evet. Tamam. Spiderman iyi bir insan. Derken şu kötü, şu kötü. Bunu seçen her zaman demir adamdan dayak yer. Çünkü Spiderman'e dalan kişinin, yani Spiderman'ın abisi demir adam gibi olduğu için abisi değil. Ya ben ne diyorum ya? Bak, koşarken sana vurdum.
Ya bak sanki bir şey yapacağımı sanıyor. Çıksana! Tamam. Bence bu kadar demir adam yeter şimdi, biraz da Spiderman olalım, değil mi? Hadi Spiderman. Evet arkadaşlar, Spiderman olduk. Spiderman ne? Bir dakika, Spiderman nedir? Spiderman örümcek adamın dördüncü versiyonu. Ya ben ne diyorum ya? Abi boş yapıyorum bugün. Evet. Şimdi bir süzülme taktiği yapacağız. Şimdi buradan atlayınca Spiderman'in yaptığı gibi süzülerek ineceğiz. Hadi bakalım. üç iki bir. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Tamam, olmuyormuş. Denemeye gerek yok artık. Evet, şimdi birazcık kill katletelim. Evet. Evet hadi. Şu an biraz şuraya giderse tabii ki. Ya sizle mi uğraşacağım ya. Evet, Spider-Man'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ne oluyor lan? Adamın beyni yandı. Tamam. Şimdi. Tamam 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 tamam. Evet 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 evet. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Aa, demir flash geldi. Flash. Tamam. Aa, öldüm. İşte Flash. Spider-Man'den bu kadar güzel e, dayak yiyecek bir adam. Derken abileri geldi. E, e, salak. He he. Demir adam. Demir adam. Taşı beni yavrum. Evet. Burada pek men yok. Ha. Lan oğlum ne yapıyorum ben bugün ya? Video kaydından çıkacaktım az kalsın. Eğer çıksaydım bugün bu videoyu görmemiş olacak. Bu videoda kayda yanlışlıkla açık bırakmışım. O adamı bulmazsam en adi. Tamam, bu kadar sinirlenmeme gerek yok. Ben burada durduracağım. Şimdi o adamın kilinin üstünde eğer dans etmezsem en adi anladınız siz. Şunu da öldürelim de bari. Öyle gidelim.
Hadi bay bay. Öldüremedim ama bulacağım. Öldüremedim ama bulacağım. Evet. Aha, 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 buldum mu, buldum mu? Nereye gittin ya? Tüh. Neyse. Arkadaşlar, beni az önce öldüren adama kızmanın sebebi üstümde e, üstümde dans etti. Ee, öyle bir şey yapılmasına hiç kimseye izin vermem. Şurada mı? Şimdi Süpermen olma vakti. Hadi let's go. Lan aşağı atlayacaktım. Adam sürünmeye başladı. What? Neyse bir daha. Let's go. Hoppala. Evet. Süpermen olarak geri geldim. Şimdi herkesin işini bitirmek. Mesela Hulk mu size dağlaşıyor? İşi artık bitti. Lan oğlum sen kimsin? Sen benim dayağımı yem... Bu adam kim? Bu adam kim abi? Bu adam nasıl? Bu kadar nasıl güçlü oluyorsunuz abi? Villain'a geçeceğim artık ya. Bu ne? Bu, bu ne? A, abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Bu ne abi? Süpermen adam tek atıyor abi. Abi ne içtin abi? Ne yiyor? Süpermen versus Süpermen. Gel. Ya tamam işte kaçacağını anladık ya. Uzatmanın ne manası var? Zaten canım sıkkın. O adam beni öldürdükten sonra benim devreler attı. Beynine beynine geçireceğim. Şimdi de sana tek yumrukla öldüreceğim. Ya sen de çok fa- fazla oluyorsun bak Hulk. Hulk. Yapma. Etme bak abinim. Şimdi sen oradan ben güzelce kesmezsem adam değilim. Değil mi Hulk? Sen şimdi bana oradan dadaşmazsan adamlık etmeyeceksin değil mi Hulk? Değil mi? R F Dragon falan. Abi bunlar boş ya. Lazeri atsana oğlum. Rasengan çeksene. Rasengan ne alaka? Bir dakika. Sen yanıma gelip şunu yapmadan kaçtın gittin mi? Yemin ederim bu kadar enayilik de görmedim ya. Benim sesim kısıldı. Evet. Gelin lan hepiniz. Yumruk yumruğa lan. Yumruk yumruğa lan. Gel lan. Gelin lan. Hepiniz gelin lan. Gaza Geldim. Evet gaza geldim. Evet gaza geldim. Hepinizi öldüreceğim lan. Teker teker öldüreceğim lan. Hepinizi yumruk. Az önce beni adam, öldüren adam buydu. Evet. Süpermen olmaya devam ki. Hı, tamam. Artık yeter. Şimdi adam akıllı oynayacağım. Bak bunu donduruyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ikili combo yapınca işte olmuyor. Herkes mi flash olur abi? Ben de olacağım. Ben de flash olacağım. Bak Spiderman'ı öldürmek kolay. Bu da ne yapıyor kendine ya? Yazık abi ya. Yazık ya. Senin kafana yazık ya. Kafana yazık oğlum ya. Oğlum bir dursana ya. Oğlum bir dursana ya. Dur lan. Gel lan. Tüh be. Aga be. Ya sen yine mi geldin arkadaş? Nasıl bir adammışsın sen ya? Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Evet, mutluyum. Üzgünüm ve süzgünüm. Ama bunu sana yapmak zorundayım Spiderman. Atamıyor ki, atamıyor ki, anı da atamıyor ki, atamıyor ki. Ben bunu niye kullanmadım? Hız şeyi varmış adamın. Atamıyor ki, atamıyor ki, atamıyor ki ya, atamıyor ki. Ya bak canım sıktırtmayın beni. Evet arkadaşlar. Az önce içeriye birisi. Aa, Batman geliyor. Aa, bu oyun sıkıcılaşmaya başladı. Hani şey oluyor ya arkadaşlar. Buranın havası değişti bir ya deyip topa vuranlar oluyor ya. Ee, o tip insanlar. Ben ne diyorum ya? Oha, kum adamın beynini yaktı. Aa! Arkadaşlar, arkadaşlar Flash hızlı koşarken birisini sararsa canına götürüyor. Dur. Durun. Hemen birisini bulma. Test deneme bir iki üç. Hoppala. Hoppala. Oha! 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 Vallahi oluyor. Gerçekten oluyor. Hemen o zaman. Hmm. Bu arada videomuz on iki dakika olmuş arkadaşlar. Onlara bir değsene kanka. Abi vallahi öldürüyorum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, diğerki videolarda ne diyeyim? Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.